Pakistan ordusu Belucistan eyaletinde operasyonlarda öldürülenlerin Belucistan eyaletinde Quetta, Mastung, Kuşti, Dalbandin ve Karan bölgelerinde çok sayıda saldırı yer alıyor. Pakistan Taliban'ın Afganistan Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak, toplantıda yayınlayacak başlıklara ekranda.
Toplanacak. Toplantıda planlar Amerika Birleşik Devletleri İran yönetimi olacak. Ankara İzmir arasındaki çatışma olmaması için uzun süredir
Ardında kalma teklifini görüşecek. Bu düzenlemede yer alan maddelere bakalım.
Genel Kurulu'nda yeni haftada trafik ceza elli altı altmış beş kilometre aşanın altmış altmış altı kilometreden fazla aşanların doksan gün süreyle azalacak. Ambulans, itfaiye ceza verilecek. İlk
Ablamın çocuğu Kardeşim ve ben ama böyle bir şey. Ve sen ne söylemişsin değil mi? Avukatlar söyledim. İfadede de onu söyledim.
Emrine selam.
Estağfurullah.
Şu karşıda bilginiz olsun. Bunları ayırdım ben. Şimdi altı Şubat demek hüzün, özlem, ayrılık, özlem demek. Yani gün geçtikçe insan sevdiklerini, kardeşini, dostlarını daha çok, gün geçtikçe daha çok aramaya başlıyor. Şimdi bizim fotoğraf anımız, ben İkizler Çay Evi adı altında ikiz kardeşim var. Canımın parçası. Onu ben depremde kaybettim. Eşini, ablamın çocuklarını. İlk gün araşmıştım, yani yanıma giden gelen kimse yoktu. Buranın bilincinde, farkında, hissinde değillerdi. Onun resmini açtım, astım. En azından dedim kardeşimle karşı karşıya oturum, bir çayımı içeyim, yalnız kalmayayım mantığıyla. Ablamın çocuğumun resimlerini astım. Mahallemizde esnaf abilerimizi kaybettik. Çiğ köfteci, ciğerci, esnaflardan birkaç tane buraya hayırlı olsunlar. Dükkanı hissettik. Yani dükkan artık öğrenmeye başlandığı için onlar da hayırlı olsuna geldiler. Aynı acıyı, aynı kaderi, aynı duyguları yaşadığımız için onlar da böyle bir talepte bulundular. Ben dedim kardeşime yer, burada yerim varsa dostlarıma da yerim var. Birinci yılımızda yüz otuz iki resmim, resim albümümüz vardı. İkinci yılımızda iki yüz altmış dört resim vardı. Bugün bir tane resmimiz geldi. Toplamda dört yüz adet resim albümümüz oluştu bu şekilde. Şimdi müşteriler ilk etapta memnun olmayan da vardı, memnun olan da vardı. Memnuniyet çok. Niye? En azından bir ortak noktamız var. Acılarımızı, duygularımızı, hislerimizi paylaşıyoruz, paylaşıyoruz birbirimizden.
Adıyaman'da vefat eden kardeşlerimizin hemen hemen hepsi burada. Vefat eden bazı arkadaşlarımızın fotoğraflarını asmışlar. Her girdiğimizde duygulanıyoruz. İlk girdiğimizde biz de şaşırmıştık. Ee, insan ister istemez hüzünleniyor. O gün aklına geliyor. Ee, biz de bu albümü gördükten sonra İkizler Çay Evi'ne teşekkür ederiz. Hoşumuza gitti. İlgi duyuyoruz. İlgi duydukça daha da fotoğrafları asmaya devam ediyorlar.
Tabii tabii.